Ben alıştım burada doğduğum için hani etkilemiyor.
Biz deplasmandayız, siz ev sahibisiniz. <laughs>
Aynen, doğrudur.
Bir de özel bir gün Kıbrıs'ın.
Evet.
Özel gün, evet, yirmi Temmuz Kıbrıs'ın kurtuluşu.
Duygularınızı alalım.
Ee, duygularım yani her zaman söylerim, Kıbrıs'taki konserler benim için başka. Buranın insanları, burada doğduğum, büyüdüğüm için e, hep daha eğlenceli. Çünkü e, tanıdıklar da olur arkadaşlar, aile de gelir bazen. E, hem iş, hem birazcık da aile ziyareti, hem biraz gezme, arkadaşları görme. Hepsi beraber olduğu için benim için çok keyifli geçer yani Kıbrıs konserleri.
Kıbrıs konserleri öyle geçiyor.
Aynen.
Kıyafet çok dikkatimi çekti. Çok ilginç bir renk.
Teşekkürler. Yaza özel, bu geceye özel sadece.
Transparan mı içeride? Son dönemlerde erkek sanatçılar da çok konuşuluyor. Transparan giyinmesi de o yüzden merak ettim. Çok algılayamadım.
Yani transparan değil, Esra Gürses. Biz uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Üçüncü, dördüncü yılımız. Bize özel, bizim zevkimize göre. Böyle biz seçiyoruz renginden kumaşına kadar.
Anladım. Kendiniz e, bayağı fikirleri de veriyorsunuz herhalde.
Tabii bizim bir takım var.
Evet.
Ee, karar mekanizması. Bana özel. Benim böyle zevklerime göre, sahnesine göre de. Çünkü her konserde başka bir şey giymek lazım.
Hı hı.
Harbiye için ayrı, her zaman konser, Kıbrıs konserleri için ayrı, e, açık havalar için ayrı, özel geceler için farklı.
Evet.
Yerine göre.
Kadın sanatçıların en çok şikayet ettiği konulardan birisi kazandığımızın yarısı kıyafete gidiyor diyorlar.
Çok zor iş.
Sizde de var mı böyle bir durum?
Çok zor iş. Erkekler biraz daha tabii e, daha konforlu o konuda. E, ama tabii ki sizin bir sahne enerjiniz, sahne şovunuz, kıyafet de bu işin bir parçası. E, özenle sizin stilinizi, enerjinizi, ışığınızı yansıtacak bir kıyafet olmalı. Bu da önemli detaylardan bir tanesi yani.
Efendim kız arkadaşınız da karışıyor mu kıyafetlerinize?
Yok, karışmıyor. <laughs> Genelde karışmıyor.
Siz ona karışıyor musunuz?
Ee, yok yani onun da bir styling, e, stil için bir danışmanı var dizi setlerinde. Ezgi'nin de tabii ki e, bir takım var.
Evet.
Karar verir, o, o giyilecek, bu giyilecek. Benim de aynı şekilde var. O yüzden ben bazen gece ne giyeceğimi bilmiyorum yani. Bu akşam ne giyiyorum diye bilmiyorum. Her şey sahne çık- çıkmadan işte bir iki saat önce görüyorum.
Sahneye çıkarken mi görüyorsunuz? Sürpriz oluyor.
Alternatiflerimiz de var tabii ki. O olmasın bu var gibisinden ama bazen arkadaşlar yirmi beş konser, ayda yirmi beş konser yaptığımız ayları biliyorum.
Özellikle bu yaz çok hızlısınız gibi geldi bana. Çok fazla konser var.
Yani senenin ilk başları biraz sakindi ama yaz, yaz geldikten sonra bayağı yoğun ve e, koşuşturmalı bir tempo var. Ee, biz keyfimiz güzel yani, biz seviyoruz bu işi.
Bu arada Ezgi Hanım da burada. Sizi izleyecek bu akşam.
Ezgi de geldi, doğrudur.
O da, hem tatil hem onun için de sanırım sizi izlemek güzel bir fırsat oldu.
Aynen. E, o da yoğun, ben de yoğun konser temposu. Onun da dizi seti var. O kadar hızlı Bu kadar e, yoğun geçiyor ki e, o da boş bulamıyor, boşluk bulamıyor. İki gün boşluk buldu. E, güzel vesile oldu. Benim de Kıbrıs konseri vardı.
Ayrı bir heyecan yarattı mı sizde?
Yani geldi buraya, gezdik, ettik. Bir sürü benim doğduğum, büyüdüğüm yerleri gösterdim.
Aileyle tanıştı mı?
Evet.
Aileyle zaten tanışmıştı daha önceden. Ee, Karviye konserinde zaten annem babam da gelmişti. Oradan zaten biliyorlar. Benim yeğenler ufak ufak e, yeğenlerle tanıştı. Ee, güzel, ada çok güzel.
Kültüre alıştı mı? Öyle söylüyorum. Kültüre alıştı mı?
Şimdi şey yapıyor tabii, bizim Kıbrıs şivesinin bir farklı tonlaması var.
Evet.
Ee,
Öğretiyor musunuz?
zaten dinliyor. Yavaş yavaş ufaktan böyle kendine doneleri topluyor.
İlk öğrettiğiniz söylemler nelerdi kendisine?
Ya Kıbrıslıların bir sürü farklı unique kelimeleri vardır. Hepsinden ufak ufak besleniyor.
Yakışıyor mu? O söylemler yak- evet Ezgi Hanım'a yakışıyor mu?
O, ona mı? E, yetenekli biri tabii, duy, duy, duyarken <clears throat> hemen şey yapabiliyor. Aynısını tekrar edebiliyor. Çok yetenekli bir.
Aslında biz nasıl tanıştığınızı falan da çok merak ediyoruz. Hani nasıl başladı bu ilişki?
Nasıl başladı? Benim bir şarkımı etiketledi sanırım. Ee, çok güzel olmuş. İşte teşekkür ederim.
O bayağı sosyal medyadan başlamış.
Konsere bekleriz. Sosyal medyadan başladı.
<laughs>
Ama günümüzde her şey sosyal medyadan başlıyor.
Anladım. Peki şimdi çok fazla hayranınız yazıyordur diye düşünüyorum aynı mecralardan.
Yani gerçek. Evet.
Rahatsızlık yaratıyor mu bu durum?
Yo, yani yaratmıyor. Benim çünkü genç var, çocuk var, yaşlısında yediden yetmişe benim hayran kitlem çok küçükten çok büyüğe ve çok güzel bir dinleyicim var benim. Gerçekten e, çok kaliteli ve çok eğitimli, kültürlü, müziğe, sanata değer veren e, düzgün bir dinleyicim var. Bizim fan club'ımız da özellikle e, fanatik burayistler. Çocuktan büyüğe çok böyle müzik, sanatla büyüyen, e, ben çok seviyorum yani. Onlar bizi, bizi destekleyen bir e, takım var. Fanatik burayistler. E, güzel bir aile olduk yani. Artık benim sekizinci senem.
Bayağı.
Peki buradan fanatik hayranlarınıza bir müjde var mı?
Var. Var. Yeni şarkılar geliyor. Onu zaten söyleyecektim.
Evet.
Hatta daha önce de hiçbir yere söylemedik. on bir Ağustos'ta ilk single'ımız çıkıyor bu senenin. E, ilk beklenen single çıkıyor. Sonra e, bir ay ya da iki ay sonra herhalde Eylül, Ekim gibi de albüm gelecek arkasından. Bunu da ilk defa buradan size duyurmuş olayım. Var mı başka not?
Şarkının ismi belli mi efendim?
Şarkının ismini söylemiyoruz. <laughs>
Kimin söz beste? Ondan
Ee, onu da söylemeyelim. Yoksa söyleyelim mi bilmiyorum. Emrah Karakuyu. Daha önce Girdap'ta çalışmıştık. Ee, çok güzel bir şarkı yakaladık Emrah'la. Onu veriyoruz on bir Ağustos.
Peki nasıl bir Buray dinleyeceğiz? Bir farklılık olacak mı bugüne kadar yaptığınız eserlerine göre?
Vallahi kıpır kıpır yine, yine böyle yaz kokan, e, pozitif, Ama aşk duygusuyla yüklü güzel bir yaz şarkısı gelecek.
Ezgi Hanım'la özel bir şarkınız var mı?
Bir sürü var.
Mesela paylaşsanız bize. En favori, en favori.
Yani yok öyle bir spesifik bir tane yok ama Ezgi daha, daha fazla klasik müzik dinleyen bir aileden geldi.
Ya da payla...
Hı hı.
Ee, bale sanatçısıydı zamanında. O yüzden çok değişik klasik müzik arşivi var. E ben de klasik müzik kompozisyonu okudum. O yüzden çok böyle ortak dinleyebilecek.
Belki size ait dedim, özel bir parçanız vardır. Sizin olan, sizin söylediğiniz.
Ha yok. Ama ilk tanışma şarkımız Beni Affet. Onu söyleyebilirim.
Peki klipte beraber oynama şansı olur mu efendim?
Kısmet. Oralara daha düşünmedik ya. Bir klip söz konusu değil şu an ama bakalım.
Aşk şarkısı dediniz ya, o yüzden sordum.
Evet. İleride görelim kısmet. Bakalım.
Çok sıcak. Biz teşekkür ederim.
Evet,
İyi
Teşekkür ederiz. İyi
erimeden
sahneler dileyelim.
sahneler.
arkadaşlar.
Yandık.
Teşekkür ediyorum.
Bu arada en sonki konserinizde babanızla düet yapmıştınız burada. Bu sefer yok galiba baba.
Evet. Baba bugün yok. Baba torun bakıyor.
Allah.
Umut yok, bir ışık yok gözlerinde. Ben hala bekleyenim olsun. Ateş yok, sıcaklık yok ellerinde. Ben yanarım aşkın sağ olsun. Sen kapımı çal ansızın gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin.